Yok. Basın mensubuyum ben.
Oğlum çekme. Çekme oğlum.
Basın mensubuyum. Basın mensubuyum.
Ne çekiyorsun? Hala çekiyor.
Tamam zorlama.
Kelepçemi aldı, kelepçemi aldı.
Artık zorlama, tamam geç sen.
Kelepçemi. Hala çekiyor.
Bak trafik akıyor. Devam et.
Memur Bey sizi...
Trafik akıyor, devam et.
Akıllı ol. Akıllı ol. Akıllı ol. Sevilay ben, benim ismim. Türkiye Cumhuriyeti'nde sor, sorgulara bak. Sana bu görüntülerin ne olduğunu soracağım Sayın Muhabir. Yandıysan iyi çek hadi. Bak.
Alkol çıktı. Denizli yüz altmış bir altı yüz yirmi yedi yüz altmış bir altı.
Gelince hı, dedim arkada kaza oldu. Gaza bastım ben. Gaza bastım adam. Ya var mı? Yok yok bir şey yok. He?
Motor neredeydi? Ben onu bile görmedim.
Daha kaldıracağım ben. Sağ şeritte geliyordum. Elineci arkamdan geliyordu. Elineciye bir kişi vurdu. Kırmızı bir araç. Plakasını göremedim. Elineci sapıtınca benim tepeme çıktı traktörle.
Peki diğer araç ne oldu?
Diğer araç kaçtı. Kırmızı araç kaçtı. Lastik izinden de bellidir bak.
Lastiği patlak mıydı?
Lastik büyük ihtimal patladı. Göremedim ben. Kırmızı bir araba olduğunu bildim ben. Gelecek. Pamukkale yolu üzerinde kayaların karşısında traktörle kaza yaptım da.
Yangın ne olmuş? Bu motor ne olmuş ya? Motor, motor, motor dengesi yerine.
Tamam, tamam. Bunu kim çağırdı?